Merhaba arkadaşlar, Tasarı Akademi TV'ye hoş geldiniz. Ben Cem Hoca. Yıldız serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Temel kavramlar ikinci testteyiz. İlk testimiz temel düzeyde. İkinci testimiz gördüğünüz gibi orta düzeye daha yakın bir test. Bir üst seviyeye geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Sayı kümelerinin tanımlarına çok önem vermeniz gerektiğini söylemiştik. Eğer test bile dinlemediyseniz mutlaka oynatma listesinden buluyorsunuz. Oradaki uyarılarımızı dinliyorsunuz ve sizleri burada bekliyor olacağız. Hemen evet bakalım hangi sayı kümesinde çalışıyormuşuz. X ve Y pozitif tam sayılar kümesinde tanımlı olduğu için 1, 2, 3 elemanlarını kullanacağımızı biliyoruz. Peki şimdi bakalım soruya. 12 bölü x artı y eşittir 6 diye bir denklemimiz var. X'in alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Y'nin bir tam sayı olduğunu biliyorum. Pozitif tam sayı olduğunu biliyorum. 6'nın da bir pozitif tam sayı olduğunu biliyorum. O zaman buranın da bir, eğer bu eşitlik anlamlı olacaksa bir tam sayı olması lazım. Yani x'in hem pozitif olması hem de 12'yi tam bölmesi gerektiğini düşünecektin. 12'yi tam bölen sayılarımız 1, 2, 3, 4, 6 ve 12'dir. 3, 6 farklı değer mi vardır? Maalesef yoktur. Çünkü bu soruda çeldirici 6 idi. Peki neden 6 tanesini alamıyoruz? Çünkü bunları yerine yazdığında y'nin de bir özelliği vardı. Pozitif tam sayı olması gerekiyordu. Y'yi pozitif yapıyor mu? İncelemek zorundasın. X yerine 1 yazarsan 12 bölü 1 artı y eşittir 6 denklemi oluşur. 12'yi bu tarafa alıp 6'dan çıkarırsan y eksi 6 olur. Biz bunu istemiyoruz. Çünkü y pozitif tam sayıydı. O yüzden x 1 değerini alamaz. Benzer şekilde 2'yi de alamıyor. Çünkü 2 yazdığım zaman 12 bölü 2 6, 6'yı diğer tarafa al. Y eşittir 0 çıkıyor. 0 pozitif değil de dikkat et. Biz pozitif tam sayılar kümesinde çalışıyoruz. O yüzden 2 değerini de alamıyorum. Diğer x değerlerini yerine yazarsan orada y'lerin hep pozitif çıktığını göreceksin. O yüzden cevabımız ne olacaktı? C olacaktı. Soruya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyoruz ikinci sorumuzla. ABC pozitif tam sayılardır diyor. İki tane denklemimiz var. Bizden bu iki denklemi oluşturan ABC'nin toplamının minimum olması isteniyor. Peki A çarpı B 4. Birinci testte yine bunlarla ilgili sorular çözmüştük. Ne demiştik? Çarpımları verilen sayıların toplamının küçük olmasını istiyorsan bunları yaklaştır. Büyük olmasını istiyorsan uzaklaştır. O zaman bizim amacımız yaklaştırmak. Peki hangi denklemle başlayacağım? Maalesef ikilisine de bakmak zorundasın. Mesela burada en yakın iki sayı 2 ile 2'dir. Buna 2 ile 6 dersen ABC toplamının alabileceği evet değer ne olur? 2, 2 ve 6 için 12. Maalesef yine şıklarda var ama aşağıdakinin evet yakın seçtiğin zaman evet, büyük çarpım dikkat et. 4 ile 3, 4 ile 3. Burası da 4 ile 1 olacağından ABC toplamı daha küçük değerine ulaşacak.
4, 3 ve 1'den toplamları kaç olacak? 8. Evet, yine çeldirici vardı. Çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı 8 olacaktı. Devam ediyoruz soru 3'te. Yine benzer bir soru bir üst aşamaya geçmiş. Üçüncü bir denklemi vermiş. A, B, C, D doğal sayıları için A, B, C, D toplamının alabileceği en küçük değer nedir? Bir kere sayılar birbirine yakın seçilmeli. Biraz önceki soruyu hatırlayın. Nerede yakaladık? Büyük çarpanı yakın seçersek evet küçük değerine ulaşmıştık. O zaman burada da benzer şekilde düşüneceksin. En büyük çarpanı bulacaksın ve ne diyeceksin? Çarpımları 150 olan en yakın iki sayı. Tabi bunun şu anda garantisi yok. Aynı A'yı yukarıda kullanacağım. Belki A orada uyumsuz olacak. Bakıyorum 15 ile evet uyumlu, sorun yok. 6'nın çarpımı 90. Evet 15 ile evet 8'in çarpımı da 120'dir. O zaman A, B, C, D toplamı en az ne oluyormuş? A 15, D 10, C'yi 6 ve B'yi 8 arkadaşlar seçtik. Toplarsak 16, 8 de burada ne olacak? 24, 34 ve 39. Şıklardaki zaten en küçük sayı, o yüzden korkmadan işaretliyoruz. Cevabımız ne olacak üçüncü soru için? A seçeneği olacaktı. Devam edelim soru 4 ile. Evet, güzel bir soru. 3 tane tam sayımız var. Neyi unutmuyorsunuz arkadaşlar? Bu sayılar pozitif olabilir. Evet, 0 olabilir ve negatif de olabilir. Çünkü tam sayılar kümesine bu üçü oluşturuyordu. Bakalım bizden ne istiyor bu soru? 3 tane tam sayının çarpımı sıfırdan küçük. Bu iki farklı şekilde mümkündür arkadaşlar. Birincisi ikisini artı seçersin. Üçüncüyü eksi seçersin. Çarparsın, negatif olur. Ama üçünün negatif olması durumu da mümkündür. Şu anda bilmiyorum. Sadece 3 tam sayının çarpımının negatif olmasını yorumladım ve iki farklı durum geldi. Biri pozitif, iki negatif olsa olmaz, pozitif olur. O yüzden bu iki durumdan birisini alacağım. Hangisini alacağıma bu karar verecek. İki tane sayının toplamı nasıl sıfır olur? Hocam ikisi de sıfır olursa olur. Evet olur ama A ya da C'den herhangi birinin sıfır olamayacağını buradaki eşitsizlikten anlıyorum. Çünkü A sıfır olsa bu çarpma işleminin sonucu sıfır olabilirdi. Yani burada bir eşitlik de kullanmalıydı. Eşitlik kullanmadığı için burada demek ki A da C de kesinlikle sıfır olamaz. Hocam nasıl oluyor bunların toplamının sıfır olması? İki sayının toplamının sıfır olması ya ikisinin sıfır olmasıyla mümkündür. Bunu eledik. Ya da biri 2 iken diğeri eksi 2 olmalı ki evet ne olsun? Toplamları sıfır olsun. Yani mutlak değerce birbirine eşit. Evet, işaretleri zıt iki sayı gibi düşüneceksiniz. Yani A ile C'den biri pozitif, diğeri negatif olmalı. O zaman demek ki bu durum da olmaz.
Bu olmalıymış. Yani A, B, C sayılarının çarpımının sıfırdan küçük olması mesela A artı C eksi için mümkündür. Ya da A eksi C artı için mümkündür. Çarpımlarının negatif olması iki pozitif bir negatifle mümkündü. Artı eksi ise bu artı olmalı. Eksi artı ise de bu artı olmalı. Yani her durumda şu B sayısı kesinlikle sıfırdan ne olmalıymış? Büyük olmalıymış arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olmalıydı. Daima doğruyu bulduk yine. Yıldız hakikaten çok güzel bir soruydu. Devam ediyoruz 5. sorumuzda. X, Y, Z birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere. Çarpımları 42, toplamlarının en büyük değerini istiyor bizden. Peki bunlar birbirinden farklı olmasaydı çarpımları verilen sayıların toplamlarının büyük değeri için birbirinden uzak seçmemiz gerektiğini biliyoruz. 1, 1 ve 42'yi kullanırdım ve toplardım, 44 olurdu cevap. Ama şu 1, 1'i ne yapamıyorum? Birbirinden farklılık çok önemli, o yüzden evet kullanamıyorum. O yüzden 1 ile 2'yi kullanırım. Yine uzak seçmek amaç bakın. Evet 1, 2 çarpımı 2, o zaman burası da 21 olur. 21, 2 ve 1'i toplarsanız da 23, 1 de oradan cevabımız ne olacak? E seçeneği 24 olacaktı arkadaşlar. 6. soruyla devam ediyoruz. Güzel bir eşitliğimiz var. X, Y, Z'nin yine tam sayılar olduğunu söylemiş. Y'nin en büyük olması halinde, yani sana diyor ki ilk önce Y'nin maksimum değerine nasıl ulaşabilirsin bunu yorumlaman lazım. Hemen bakıyorum, X eşittir Y bölü 4. Bir kere Y 4'e bölünebilen bir sayı olmalı. Çünkü X'in tam sayı olduğunu biliyorum. X'in tam sayı olduğunu biliyorum. O zaman Y 4'e tam bölünsün ki eşitliğin bir tam sayıya eşit olması durumu söz konusu olsun. Evet, burada işin esprisi şurası. Y'nin büyük olması için X'e yapabileceğiniz bir şey yok. Ama burada bakın yorumlayabileceğiniz bir şey var. Çünkü Z'nin de evet 7'yi tam bölmesi lazım ki X tam sayı olsun. Kimdir bunlar? Evet, tam sayılar diyor. Negatifler de var bakın bu sefer. 1, 7, eksi 1 ve eksi 7. Ama senin amacın y'yi büyük seçmek. O zaman bir kere negatiflerden uzak durmalısın. Y'nin negatif olmasını istemem. Pozitif yapmak varken oradan uzak dururum. Peki Z'nin 1 mi seçilmesi lazım, 7 mi? Tabii ki 1. Çünkü ben y bölü 4'ü ne kadar büyük sayıya eşitlersem y o kadar büyük olur. O yüzden z'ye 1 diyecektiniz. Çünkü 7'yi 1'e böldüğüm zaman daha büyük bir sayı bulma şansım vardı. Y maksimum evet 28 hangi değer için? Z1 değeri için oluştu. Peki sen Z'ye 1 deyince bu sefer de al X'i, X 7 bölü Z'ye yani 7 bölü 1'e eşitti. Yani X'in de oradan 7 olduğunu bul. İstenilen bunların toplamı 7, 28 ve 1 topla 35, 1 de buradan 36, yani cevabımız Denizli olacaktı arkadaşlar. Devam ediyoruz 7. soruyla. A, B, C sıfırdan farklı doğal sayılardır diyor. Evet, sıfırı kullanamazsın demiş. Eşitliğini sağlayan en büyük C değeri nedir? Peki yine bir denklemimiz var. Toplam Ve sabit bir toplam 67'ye eşit. Senden bunlardan birinin ne olmasını istiyor? Büyük olmasını istiyor. O zaman diğerlerini ne seçmeye çalışırsın? Küçük seçmeye çalışırsın. Mantık bu olmalı. Diğer ikisini küçük seç ki üçüncü büyüsün. Peki üçüncü 5'in katı. O zaman A ile B'yi öyle bir seçmelisiniz ki buraya aldığınız zaman 67'den çıkardığınız zaman sonuç 5'in katı olmalı ki 5'e bölünsün C'de. Evet, doğal sayı çıksın. Bunu gözeterek değer verecektim. Peki o zaman 67'yi 5'in katı yapmak için 65'e indirebilirim. Yani 2 azaltabilirim. Ama 2A artı 3B'yi 2 yapamam. Çünkü sıfırdan farklı doğal sayılar. Mesela sıfırdan farklı doğal sayılar demeseydi, doğal sayılar deseydi B'ye 0 değerini verip A'ya 1 değerini verip orayı 2 yapıp 67'den çıkarıp 65 yapabilirdim orayı. Ama ne istiyor senden? Doğal sayı değil, evet sıfırdan farklı doğal sayı olmasını istiyor. O zaman evet 65 yapamıyorsam bir önceki neye gitmeliyim? 60'a gitmeliyim. 60 olması için kaç azaltmalıyım orayı? 7 azaltmalıyım. Peki 7 elde edebiliyor muyum? Evet, A'ya 2 verirsin 4, B'ye 1 verirsin 3, toplam 7 olur. Diğer tarafa alırsın 5C eşittir 60 kalır ve C eşittir 12 olarak karşımıza çıkar. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Devam ediyoruz soru 8'de. X, Y, Z pozitif tam sayılardır demiş. 3x artı 4y artı 7z 77 olduğuna göre x'in en büyük değeri için x artı y artı z toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Peki bakalım x'in en büyük değerini arıyorum. Bunlar pozitif tam sayılar. Mesela şöyle düşünüyorum. X'in büyük olması için Y ile Z küçük seçilmeli. Şansımı deniyorum. Pozitif tam sayılar kümesi nereden başlıyor? 1'den başlıyor. En az 1 ve 1 versem diyorum. Burası 4 ve 7'nin toplamından kaç yapıyor? 11. 11'i buraya aldığım zaman 66. Evet. 3'e bölünebilen bir sayı. O zaman demek ki doğruymuş. X'in en büyük değeri 22. Senden bu 22'yi Y ve Z'nin hangi değeri için buldun? 1 ve 1 bunların toplamını istemiş. Cevabın ne olacak? Evet, B seçeneği 24 olacaktı arkadaşlar. Devam ediyoruz soru 9'da. İki basamaklı birbirinden farklı 4 pozitif tam sayının toplamı 95'tir. Evet, en büyüğü en çok kaç olabilir demiş bu sayıların. Yapacağımız şey çok basit. İki basamaklı birbirinden farklı 4 pozitif sayı yazacağım. Bunların toplamı 95'miş. Büyük olanı çok istiyor. Bir tanesinin çok olmasını istiyorsam diğerlerini küçük seçeceğim. Nasıl sayılar bunlar? İki basamaklı. Evet, en az ne seçebilirim? 10. Birbirinden farklı dediği için 11. Hocam 1 1 evet farklı diyor ama 1 1 yazdınız. Sayının rakamları farklı demiyor bakın. Birbirinden farklı diyor. O yüzden 11'i kullanabilirim. Bir de 12'yi kullanıyorum. Buraya da istenilen sayıya x diyorum. X artı şu 3 seçtiğimiz sayının toplamı ne olur? 33.
95'ten çıkardım. Evet, 2 ve 6 aradığımız sayı en fazla. Evet, 9. soru 62 D seçeneği olabilecekti. Devam ediyoruz 10. soruyla. Birbirinden farklı 3 basamaklı ve rakamları birbirinden farklı 4 pozitif tek sayı. Bakın 3 basamaklı olacak, rakamları birbirinden farklı olacak, sayılar birbirinden farklı olacak ve bu sayılar tek olacak. Kaç tane? 4 tane. Toplamları 3280. Senden bir tanesinin küçük ve az olmasını istiyor. O zaman diğerleri tabii ki büyük seçilecek. Peki 3 basamaklı en büyük sayı. Rakamları birbirinden farklı tabii. 987. Evet, tek sayı mı? Önemli bir ayrıntı. Doğru. Peki sayılar birbirinden farklı olacak. 986 diyemiyorum. Tek dediği için 5. 984 diyemiyorum. Tek dediği için 3. Aradığımız sayı evet artı 7, 10, 15'in 5'i 1 elde, 8, 16, 24, 25 2 elde, 9, 18, 27 2 de oradan 2955, 3280, 2955'i çıkarıyorum. 10'dan 5, 5, 7'den 5, 2 ve evet 12'den 9, 325 aradığımız sayı cevabımız evet 10. soru için Denizli olacaktı. Devam edelim soru 11'de. Birbirinden farklı iki basamaklı pozitif 4 tam sayının toplamı 326'dır. En büyüğü 98 olduğuna göre demiş. Bu sefer vermiş büyük olanı. Sayılar birbirinden farklı mı? Evet. Kaç tane sayı? 4 tane sayı. Biz bunlardan bir tanesinin küçük ve az olmasını istiyoruz. O zaman diğerlerine ne yapacağım? Bunun küçük olmasını istiyorsam büyük seçeceğim. Büyük olanı da 98 seç demiş. Sayılar birbirinden farklı mı? Evet. O zaman 97. Teklik çiftlik belirtilmemiş. O zaman 96, 97'yi ne yapabilirim? Kullanabilirim. Aradığımız sayı x dedik. Üçünün toplamı ne olacak? 90, 180, 270. 15 buradan 285, 6 da buradan 291 artı x eşittir 326, x eşittir 9 olsa 300 olur. 26 da buradan 35 olarak karşımıza çıkar. 11. sorunun cevabı B seçeneği olacaktı arkadaşlar. Özelliklere çok dikkat edeceğiz. Sayılar birbirinden farklı mı? Rakamları birbirinden farklı mı? Tek mi, çift mi? Ya da daha özel bir durum varsa değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, soru 12. Birbirinden farklı 5 tane rakamın sayı değerleri toplamı 14'tür. Bu rakamlar ile yazılabilecek 5 basamaklı en büyük doğal sayı ile en küçük doğal sayı arasındaki fark kaçtır? 5 tane rakam. 1, 2, 3, 4, 5 tane rakamımız. Sayı değerleri toplamı 14'tür diyor arkadaşlar. Evet, bunlarla yazılabilecek birbirinden farklı olacak 5 tane sayı, dikkat edin.
En büyük 5 basamaklı sayıyı arıyorum. O zaman ne yaparım? Burayı küçük seçerek başlarım. 0, sonra 1, evet 2 ve 3'ü kullanırım. Şu anda toplam ne oldu? 6 oldu. 14'tü. O zaman buraya ne deriz arkadaşlar? 8 deriz. Bu maksimum sayı. Peki minimum ne yazılabilir? Minimum ne yazılabilir? Bu sefer başa giderim. Burayı 1 seçip küçüğü başa alarak başlarım. Burayı 0. Evet, burayı 2. Burayı 3 seçerim. 3, 5, 6. Buraya da 8 kalır. İşte oluşturulabilecek büyük ve küçük sayılar bunlar da. Sayı değerleri toplamı dikkat edin bakın. 14 olacak. Oraya çok dikkat ediyoruz. Peki farklarına bakıyorum. 10'dan 8 çıktı 2. Burada 0 var dikkat et. 10'dan 3 çıktı 7. 1 kaldı. 11'den 2. 9, 2 kaldı. Evet 2 ve 8'den 1 7. 72.972. 12. sorunun cevabı A seçeneği olacak. Sayı değerleri toplamına dikkat ediyoruz. Evet 12'ye A dedik. 13. soru. İki basamaklı birbirinden farklı 4 doğal sayının toplamı 120. En büyüğü en çok kaçtır diyor. Yine benzer bir soru. Toplamı 120 olan iki basamaklı birbirinden farklı 4 doğal sayının toplamı 120. Büyük olanı çok bulmak istiyorsam diğerlerini küçük seçerim. Kimdir bunlar? 10 birbirinden farklı dediği için 11 ve 12'yi seçiyorum. Sayımıza x dedik, artı 3'ünü topladık. 33 oldu. 120'den 33'ü çıkardım. 10'dan 3 7, 11'den 3 87. Aradığımız sayı, evet cevabımız B seçeneği olacaktı. Devam edelim soru 14'te. Peki iki basamaklı rakamları farklı ve birbirinden farklı 7 tane doğal sayı yaz demiş. Toplamı 664. Küçük olanı en az kaç olabilir diyor. Peki rakamları farklı birbirinden farklı 7 tane doğal sayı. Küçük olanı en az bulmak istiyorsak diğerlerini büyük seçmek zorundayız. Ne seçebiliriz düşünelim. Rakamları farklı dediği için 90 neyle başlıyorum? 8. Birbirinden farklı dediği için 97, 96, 95, 94 ve kaç oldu? 6 tane ve aradığımız sayı x dedik. X'i topladık ve bunların toplamını 664'e eşitledik. Peki kaç yapacak bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 90 var. 540. Ne ekleyeceğim? 8, 15, 20, 33 daha ekleyeceğim. Onların toplamı 573 yapacak. 664'ten 573 çıkarıyorum. 1, evet 16'dan 7. Aradığımız sayı kaç olacak? 91. Cevabımız 14 için E seçeneği olacaktı arkadaşlar. Devam edelim soru 15'te. 1, 2, 3, 4, 5, 6 rakamları birer kez kullanılarak yazılabilen iki basamaklı 3 doğal sayının toplam değeri evet, en çok kaçtır diyor. O zaman sen Buradaki tehlike sayıyı büyük seçerek başlıyorsunuz. Yani 65 olur maksimum. Hayır. Bizim burada amacımız bu sayıların toplamının büyük olması için onlar basamağını öncelikle büyük seçmek olmalıydı. Yani 6'yı ve 5'i buralarda kullanmalısın. 4'ü de burada. Daha sonra 3, 2, 1'i buralara tercih edip maksimum toplama bu şekilde ulaşmalıydın. Evet, 15'in cevabı toplarsanız kaç olacak? 156 olacaktı arkadaşlarım. Devam ediyoruz soru 16 ile. Peki n basamaklı bir doğal sayı basamaklarındaki rakamların toplamının n'inci kuvvetine eşit ise bu sayıya kuvvetsel sayı denir. Ne anlatmak istiyor? Kaç basamaklı bir sayı? 2 basamaklı bir sayı var burada. Basamaklarının toplamı 8'de 1'in toplamı 9'un 2 basamaklı, dikkat edin, karesine eşitse 81 ki eşit, bu sayının adına kuvvetsel sayı diyormuşuz. Aynı şekilde 5, 1 ve 2'yi topladınız. Kaç basamaklı bir sayı var burada? 3 basamaklı kübünü aldınız ve baktınız. 5, 6 ve 8, 8'in kübünü alırsanız onun da 512 olduğunu göreceksiniz. Yine kuvvetsel sayıdır. Burada da 1, 0, 2 ve 4'ü topladınız. 4, 6, 7'nin kaç basamaklı bir sayı? 4 basamaklı bir sayı. 4. kuvvetini alırsam bir kere 7'nin 4. kuvveti tek sayıdır. Çift sayı bile değil. Burada sayımız çift olduğu için hiç incelemeye gerek yok. Bunu da eliyorsun. Yani cevabımız ne olacaktı arkadaşlar bu soru için? C seçeneği 1 ve 2 olacaktı. Sorumuz aynı zamanda temel kavramlar test 2'nin son sorusuydu. Bir sonraki seviyede görüşmek üzere. Yani temel kavramlar test 3'te görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.